Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız. Umarım da güzel bir video olur. Umarım da beğenirsiniz. Hemen şöyle ortaya doğru gitmek istiyorum. Bugün de sizlere efsane regedit klasörü vereceğim. Umarım seversiniz gençler. Şöyle hemen ortaya doğru bir gitmek istiyorum başta dediğim gibi. Şimdi şu arkadaş. Şimdi ne olacak? Düştü mü lan o? Oğlum bunlar niye düşüyor? Salak mısınız siz? Neyse buralar bana kaldı. Üf, full diamond. Umarım bu sefer oyunu kazanacağım. Cidden. Kaç elden beri deniyorum deniyorum part çıkmıyor. Birinci part çıkmıyor. Çıkartırsam diğerleri zaten çıkacak cidden. Güveniyorum kendime. Birkaç günden beri üstümde bir uğursuzluk var gibi ama yapacağım. Bu sefer olacak abi. Şimdi şöyle şöyle yapalım. Şunu yakalım ki kimse almasın abi bizden başka. Da olta lazım. Aha, olta da çıktı, yapıl da çıktı. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi şöyle. M L G yapamadım ya la. Şimdi abi ben hiç P V P yaşatamadım şu anda. Onun için çok üzgünüm bro. İkinci partlarda falan büyük ihtimal P V P çıkartacağım. Şu speed'i bir basalım. Abi her yerde kırca winner sarmış cidden. İşlerinde iyi oynayanlar da var, kötü oynayanlar da var ama lan git artık. Blok it yapa yapa ellerim ağrıdı da. Sen gel bakayım kardeşim. Öldüm be bro. Neyse gençler, ikinci parttan görüşürüz. Evet gençler, ikinci parttan geri geldim. Hemen şöyle ortaya doğru güzel bir iniş yapmak istiyorum. Umarım da öyle bir şey yapacağım şu anda. Şu anda yapacağım gençler. Şu anda yaptım bakın. Birileri hopluyor zıplıyor ama hayır alamet değil gençler bu işler. Al, şunu al. Şunu beşe al. Pam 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 pam. Tamam. Ortaya gidebilir miyim? Beni bir salar mısın bro? Umarım kartopu martopu atmazlar. Ben hemen hızlıca gitmeyi planlıyorum ama geldim şu anda. Gençler yani çalışır regedit bunlar. Öyle herkesin vereceği şeylerden değil. Yani öyle internetten bulunan regedit değil bunlar. Benim çekilişten kazandığım regeditler. Yani bunları da sizlere vermek istedim. Oltan yok mu senin?
Senin ananı siktim şimdi, gel buraya gel. Siktir git seni gavat. Aşağıya atacaktı ama yapamadı tabii ki de. Neden? Çünkü proyum. Diye diye kendimize nazar, nazar değdirdik amına koyayım. Gel bakayım. Kardeşim. Şimdi ben şu Gapple'ı bir yiyeyim. Senin içinden geçeceğim, içinden. Gavat seni. Gel bakayım oğlum gel. Benim işim seninle. Sen gel bakayım aslan ya. Kaçmasan bile çok güzel olacak. Kaçmasan cidden çok güzel olacak. Adam gibi V S gel. Hadi oğlum, arkalarken iyiydi. Hadi gel aslanım benim, gel, come on. Come on, gel buraya. Benim fovum mu değişmiş? Aynen, benim fovum değişmiş biraz. Gel bro. Ne yapıyor lan? Atladı. Neyse gençler, son partimize geçelim. Evet gençler, son partimize geri geldim. Son partimize geri geldim. Hemen şöyle şunları alalım. Şunu at abi. Ama lavım olsaydı güzel olmaz mıydı be? Cidden lavım olsaydı güzel olurdu bu arada. Oğlum ben, ben kolay kolay düşmem. Aptal velet seni. Olta makron güzelmiş he. Olta makrosu da güzel yakıyor kardeşimizin. Kardeşim vur şuna, vur şuna, vur şuna, vur şuna, vur. Şerefsiz seni. Ben seni kurtarıyorum. Sen gelip bana vuruyorsun. Olta makrosu bu arada cidden güzelmiş. Şerefsiz ya abi. Olta makrosuyla ne iş yapıyorsunuz yani? Ne yarrağıma yarıyor? Kolsuz musunuz amına koyayım? Şimdi şunları hemen bir atalım, temizleyelim çöpleri. Şöyle hemen ortaya gitmek istiyorum. Gençler yavaş konuşuyorum yani, kusura bakmayın. Cidden nefes alıp vermekte zorlanıyorum şu anda. Bunlar aynı şeyden büyük ihtimal. Vizi Army, diğeri neydi? Diğeri Ali Hüseyin Army ne oğlum ya, manyak mısınız siz? Çocuklar yapmayın böyle şeyler. Bunun Fire Resistance'ı mı varmış ya? Hiç iyi olmadı bu. Kardeşim bana geleceksen cidden seni yerim. Bak kır yaparım, ham yaparım seni. Sen de oradan kartopu atıp atıp durma, gel buraya. Gel buraya yavşak.
Hemen şunu da aldık mı güzel bir şekilde. Hemen şuraya gidelim. Fazla hemen diyorum. Bunu anladım. Şu Yusuf Azi arkadaşımızın pingi var ve bu pingde hala inat edip oyun oynuyor. Sen bir git ya cidden. Ne oğlum, pingin var zaten be. Aptal velet. Cidden böyle pingi olup da kaçanlardan kaçanlara ayar oluyorum abi. Oğlum daha var mıydı insanlar? Şerefsiz ya. Gel hadi oğlum, gel işte ya. Benim istediğim bu oğlum. Fight dönsün ya. Aç şunu artık, aç şunu artık. Ayhan mısın, Ayhan mısın, nesin amına koyayım. Çok karışık şeyler dönüyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bro, bir dakika bro. Gel hele gel sen gel. Bak kardeşim, sana şimdi lav koyma dersi, tamam mı? Ama senin kılıcın da iyi ki benden. Lav da kullanıyorsun. Hop gitti. Cidden güzel bir part oldu. Adam. Nerede oğlum bu adam? What? Adam F üç S çekti be. Aptal. Nereye gitti bu adam? Cidden. Ha tamam. Neyse gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.